Kısa bir aradan sonra Vav TV ekranlarında Yön Veren Kadınlar programımız devam ediyor. Stüdyomuzda tarihçi yazar Erhan Altunay var ve biz Bizans İmparatoriçesi Theodora'yı konuşmaya devam ediyoruz. Aradan sonra buradaydık. Şimdi görseller eşliğinde konuşacağız sizlerle. Ancak biz Nika isyanından bahsettik. Nika isyanında Theodora'nın isyanın durdurulmasında Theodora'nın payının hem büyük olduğunu hem de Bizans tarihine aslında çok da büyük ölçüde yön verdiğini konuştuk. Ve ben hocama sormuştum burada Ayasofya tamamıyla yıkılmış mıydı diye. Buradan devam edelim. Ayasofya Nika isyanında yıkıldı ve tekrar Justinianus tarafından inşa ettiriliyor. Bugün bizim bildiğimiz Ayasofya aslında Justinianus'un ve Theodora'nın imparator ve imparatoriçe olduğu dönemde inşa edilen yer olarak biz bunu biliyoruz değil mi? Doğrudur bu.
Öyledir.
<laughs> Öyledir.
Öyle diyorsan öyledir, ne diyeyim şimdi. <laughs> Ayıp olur. Dermişim.
Peki. Şimdi
Şimdi o zamanın haritası var. Bir İstanbul'u gözümüzün önünde canlandıralım.
evet. Hı hı.
Yani çok güzel bir şey harita. Şimdi şurası
Evet.
Ayasofya'nın önünde Augustaion Meydanı, bugünkü meydan.
Hı hı.
Oradan Hipodrom'a giriyoruz. Hipodrom'un girişi. Şimdi gözünüzde canlandırın. Şurası Antiochos Sarayı, yani TV platosu.
Orası bugün İbrahim Paşa Sarayı'nın da boş alan, evet.
Bugün restore ediliyor. Boş alan restore ediliyor, yuvarlak alan.
Hı hı.
Şurada yere batan var. Hemen arkasında Theotokos Kalkopreteria var.
Hı hı.
Kalkopreteria Bakırcılar Çarşısı. Eski Yahudi mahallesi.
Hı hı.
Sonradan Yahudileri gönderiyorlar. Orası Bakırcılar Çarşısı oluyor. Bakırcılar Çarşısı ama en eski kutsal emanet kiliselerinden biri Kalkopreteria. Bugün cami oldu, restore edilip.
Hı hı.
Aya İrini. Şu arada Aya İrini'nin güney kanadında kalıntılar var. Ben iddia ediyorum her zaman. Orası Prokopius da öyle söylüyor. Adama katıldığım tek yer. Aya Samson Hastanesi. Yani büyük şehrin bütün önemli yerleri, Patrikhane, yani Piskoposluk Sarayı, her şey burada toplanmış vaziyette. Burada Magnaura Sarayı var. Şimdi tehlikeli olduğu için girilmiyor içeri ama girilebiliyordu. Bütün sarayın yerin altı gezilebiliyordu. Burada Zeuxipos hamamları, tam Hürrem hamamının olduğu yer.
Aşağı iniyoruz Büyük Saray'ın içinden. Dafne Sarayı, sarayın şeyinden biri. Bugün Mozaik Müzesi olarak kullanılıyor. Büyük Saray mozaiklerinin olduğu yer. Buradan aşağı indiğimizde Nea Eklesia, artık kalıntıları bile yok. Gerçi var da kimse bilmiyor. Ondan sonra şu alan boş alan. Burada poloya benzer bir oyun oynanıyor. Osmanlı döneminde de cirit atılmış.
Hı hı.
Yani bu alan hep öyle şeyler olarak. Yani bu bugün üstünde Sultanahmet'e gittiğimizde basit bir geziyle gezebileceğimiz yer. Şimdi Nikea isyanı buradan başlıyor. Ama ellerinde ateşle çıktıkları için ortaya şu istikamette şeyi yakıyorlar. Ayasofya'yı. Buradan saraylara saldırıyorlar. Buradan saraya doğru gelince Justinianus burada, buradan bir dehlizden buraya kaçmayı planlıyor. Onun için hani şuraya baktığımızda aslında olayın nasıl geliştiğini görüyoruz. Ne yazık ki şuralardan itibaren ahşap evler olduğu için yangın büyüyor. Şuralardan sonra o ahşap evler Kalkopretya'nın olduğu yerde falan ve buradan Mese hizasında da yangın büyüyor. Onun için şimdi Justinianus buradan gördüğü zaman alevler görüyoruz sadece. Bağıran insanlar, büyük gürültüler, Nika Nika diye bağıran, her tarafta alevler. O Ayasofya yanıyor, onun için kaçmayı düşünüyor. Yani bugün Sultanahmet'te şu bölgeyi gözünüzün önüne getirirseniz hani oradan baktığınızda sanki bütün İstanbul alevler içindeymiş gibi gözükür. Yani öyle canlandırmak lazım. Ne oluyor? Bunları Belisarios burada durduruyor. Şurada Karkeris, bu dört tane atın olduğu yer bugün Venedik'te. Şu kapılar kapatılıyor. Şurada bugün Sultanahmet Camii'nin olduğu yerde İmparator Locası var. Orayı yakarlarken giriyor içeri. Hepsini öldürüyor.
O sırada aslında Teodora ile Justinianus şehri adeta bir yangın yeri halinde görüyor, değil mi?
Yani yangın yeri, evet.
O yüzden de korkudan
Ondan sonra tabii ki bu olaylar sakinleşince burayı yeniden yapacak.
Hı hı.
Yeniden yaparken de
Daha geniş, daha büyük mü yapıyor?
şimdi neredeyiz biz? Bir dakika. Ta şuralarda bir yerde Ayapolyektus var.
Hı hı.
Diyecek ki ondan daha büyüğünü yapmalıyım.
Hmm.
Benim yaptığım ondan daha büyük olacak. Zaten tam açılışında giriyor içeri Ayasofya'nın Justinianus. Geçtim seni Süleyman diyor.
Süleyman Mabedi'ni kastederek söylediğini.
Süleyman Mabedi'ni kastediyor olabilir.
Evet.
Ama bir Süleyman Mabedi de burada. Ayapolyektus. Hani onu da geçtim demiş olabilir diyorlar.
Belki de.
Belki de. Bununla ilgili bir anekdot var. Anekdot çok ilginç.
O zamanki söylence Yahudilerin kutsal eşyaları geldiği zaman şey yapıyorlar, ayıt sandığını getiriyorlar. Ayıt sandığı geldiği zaman da ne?
Mikrofon düşecek. Mikrofonun düşecek.
Mikrofonum düşer. O düşüyor, çıkıyor. <laughs> Ona alıştık biz, birlikte yaşıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra tam ayıt sandığını buluyorlar, Ayapolektüs'e koyuyorlar.
Hmm.
Çünkü o Süleyman Tapınağı'nın ölçülerinde yapıldığı için. Bir gece Justinianus rüyasında Hz. Musa'yı görüyor. Bunu en baştan emin yere koyayım. Sonra da götürürüm eve. Justinianus gece rüyasında Hz. Musa'yı görüyor. Musa diyor ki kalk diyor, ne oldu diyor. Ayı sandığının yeri orası değil diyor, tapınaktır diyor. Justinianus düşünüyor, tapınak yok. Üstünde Jüpiter tapınağı vardı, o da yıkıldı. Aa diyor, tapınak Ayasofya diyor, Ayasofya'ya koyuyor. Yani böyle Ayapolyektus'la Ayasofya arasında bir tatlı rekabet var her zaman.
Hmm. Bir bağ var aslında.
Ve böyle de bir şey var ki büyük yapı aslında şehrin büyüklüğünü anlatıyor. Bir şehirdeki yapı ne kadar büyükse, bizde de öyle değil mi şimdi? Özellikle Adapazarı şu civarda en büyük yapı cami yapan köy en büyük havayı atar. En büyük cami bizde işte. İşte bilmem ne köyünden daha büyüğü falan. Yani nasıl? O bina kutsallığı şey yapar. Aynısını Justinianus yapıyor ve Ayasofya'yı daha büyük yapıyor.
Hatta şöyle olmuyor mu? Şu anda da böyle. Mesela Ayasofya aslında İstanbul'un Ulu Camisi değildi döneminde. Osmanlı'nın Ulu Mabediydi. Çünkü en büyüğüydü belki. O yüzden hani kilise de olsa bu bir yerde en büyük varsa o ülkenin en büyüğü oluyor. Sadece o şehrin en büyüğü olmuyor.
Tabii.
O sebeple Ulu Mabet olarak geçtiğinden dolayı dediğiniz gibi havasını atar.
İlk başta şimdi Anadolu'da biz Ulu Cami deriz bütün döndürülmüş kiliseden.
Evet.
Ama şöyle de bir şey var. Aslında Osmanlı'da başka bir isimle anılıyor bu tür camiler. Fethiye Camii. Fethiye derken bir fethedilmişlik var.
Fetihten sonra cami olduğu için Fethiye.
Evet, mesela Fethiye Camii de vardır.
Hı hı, evet, aşağıda.
Ama o başka bir fetihin, Kırım'daki bir fetihin anısıdır. Ama Ayasofya'da bir dönem Fethiye Camii deniyor ama yerleşen isim Vakfiye'de geçtiği için Ayasofya. Adını hiçbir zaman değiştirmiyor Fatih.
Ayasofya yapıldı, Nika isyanı çıktı. Teodora sayesinde Justinianus gitmedi, ikna oldu, kaldı ve nihayetinde isyan bastırıldı. Ayasofya yanmış olsa da tekrar en büyük şekilde inşa edildi ve bir gurur abidesi olarak Justinianus'un hareketini görüyoruz ki seni geçtim ey Süleyman diyor. Peki Tüm bunlar yapıldı. Teodora daha önce belki farklı bir hayatı vardı ama artık bir imparator eşi ve kaynaklarda da zaten dindar bir Hristiyan olduğu daha sonrasında geçiyor. Şunu soracağım. Theodora'nın bundan sonraki hayatı, yani bu kadar karmaşa, bu kadar sıkıntı, evliliği bir sıkıntı, daha sonrasındaki isyan bir sıkıntı, söylentiler vesaire şeyler. İlk imparatorun eşi bile evlenmelerine karşı çıkıyordu. Şimdi zaten Theodora'yı görüyoruz. Hayatı nasıl geçti sonrasında Theodora'nın?
Evet, Ravenna mozaiği.
Nerede bu mozaik?
İtalya'da.
Tam İtalya'da.
Evet, İtalya'dan. Ve söylediklerine göre de en yakın yani fiziksel.
Ha, görüntüsü.
Tabii çağdaş olduğu için en yakın görüntüsü.
Aslında biz çok hani bazı özellikle imparator eşleri, sultan eşlerinin fiziki yapılarını tasvir eden çok da fazla mesela bir Hürrem Sultan ya da işte Kösem Sultan döneminde yapılmadığı için ya da onu gören birisi tarafından kaleme alınmadığı için biz görsellerini bilmiyoruz.
Tabii.
Ama diyorsun ki döneminde yapıldığı için en yakın olan görsel Theodora'ya budur.
Evet, daha yakın. Evet.
Nasıl geçti hayatı diye.
Pascal da der ya, Kleopatra burnu biraz daha küçük olsaydı dünya değişirdi der. Aslında önemli tabii fiziksel yapıları.
Tabii. Nasıl geçti Theodora'nın hayatı diye bir soru soracağım size.
Ya iyiydi yani, öyle normal yaşadı.
Zaten imparatoriçe nasıl yaşar sarayda?
Şimdi tabii şimdi Teodora pagan kökenli aslında gerçekten.
Hı hı.
Şimdi paganizm söz konusu olduğu zaman kadın her zaman paganizm içinde daha başat.
Hı hı.
Yani kadını kamusal alandan uzaklaştırma, kapama ya da bazı yerlerden uzaklaştırma yok. O yüzden buna çok yakın. Bu mantaliteye çok yakın. Onun için Teodora tabii Justinianus her zaman akıl verdi. Başında her zaman oldu.
Çünkü yasaları soracağım aslında, yasalara da bir dokunması var değil mi?
Ha, şimdi bakıldığı zaman Teodora kadın hakları diyelim tırnak içinde.
Hı hı.
Çağdaş değil de o zamana göre anakronik bir laf çıkmasın ağzımızdan. Ama kadın üstüne çok şey yaptı. Şimdi Theodora'nın yaptığı şeylerden biri. Bugünkü Çengelköy'de bir manastır yaptı. Çengelköy'de hakikaten de o dönemden kalma bir duvar var.
Hala var mı o duvar?
Hala duruyor.
Evet.
Yani of, gidince gözüküyor. Duvar olduğu gibi duruyor o dönemden kalma. Ama tabii karmaşık artık evlerin altında her şey. Bizim de orada hep vardı o tür kalıntılar vardı hep. Şimdi ne yapıyor? Çengelköy'de bir manastır yapıyor. Tabii Çengelköy o zaman bugünkü Çengelköy değil.
Tam bir çengel gibi değil mi?
Yani evet ve şey, <laughs> bugün yol geçen yer deniz.
Hı hı.
O yolun bittiği yerden kalan Tor sokak ve talimhaneye çıkan o şöyle bir yokuş yapar.
Sahil yolu yok o dönem.
Deniz oraya kadar geliyor.
Hı hı.
Ve bir koy yapıyor. İşte o şeyin üstüne bir manastır yapıyor artık. Yani nerede ne değildir. Ve bütün hayat kadınlarını topluyor.
Onlara tövbe ettiriyor ve manastıra koyuyor. Şimdi bunu yaparken dini bir refleksle yaptığını söyleyenler var. Ya da onları tekrar hayata kazandırmak için, çünkü aşağılandığını düşünüyor. O şekilde yapıyor. Justinianus çok ilginç bir şey yapıyor. Bak, bu çok önemli. Bir devlet adamı her zaman için, Roma'da özellikle, kendi imparatorluğunda yasa koyar.
Hı hı.
Lex Justiniani, Justinianus, hatta Codex Justiniani diye de geçer. Justinianus kanunları. Bunlar içinde kadınları koruyan vardır. Kadınların hakkını koruyan, evlilikte, kadına tecavüzde ölüm cezası getiren, kadını çok koruyan birçok yasa var orada.
Hatta
Bunların hepsini Theodora'nın etkisiyle çıktığı söylenir.